De problem çözme adımları var. Ben şöyle bak kafamı kaldırıyorum. İnceliyorum. Bilimsel yayınlarda, KPSS kitaplarında gördüklerim şu: probleme dayalı öğrenme problem çözme adımlarıyla gerçekleşir. Doğru ama adımların hepsi her yerde farklı. O diyor önce şu sonra bu, bu diyor önce şu sonra bu. Şimdi ben diyorum ki bu problem çözme adımlarını senin Ahmet'in kitabı, Mehmet'in bilmem nesi, bilmem A yayını, B yayını demeden kime bakmamız lazım? ÖSYM'ye. Allah'tan o noktayı koymuş. Bakın 2007 yılında bir tane soru soruyor ÖSYM. Şurada gördüğünüz problem çözme adımlarını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye numaralandırıyor, karışık sıralıyor. Atıyor yukarı karışık. Sorunun kökünde diyor ki problem çözmenin adımları ve aşamalarının doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir? Ve bize bu seçeneği, benim size şu anda ekranınızda gördüğünüz sırayı doğru cevap olarak veriyor. İlk önce diyor problem fark edilecek, hissedilecek, tamam. Ondan sonra problem tanımlanacak, sınırlandırılacak, tamam. Ondan sonra problemle ilgili bilgiler toplanacak, hipotezler kurulacak. Sonra böyle hipotezleri gerekçelendirmek için veriler organize edilebilir, hipotezleri test için düzenekler geliştirilebilir. Ondan sonra hipotezler test edilecek. Ondan sonra uygun çözüme karar verilecek, sonuca ulaşılacak ve çözüm değerlendirilecek. Ama çözüm değil, sadece sonuç değil, süreç de değerlendirilecek diyor. Böyle bir adım sıralaması var. O yüzden ÖSYM'nin 2007 yılında bu soruya denk gelirsiniz bir gün çıkmış soruları çözerken 7 tane numaralı öncülü karışık sırada yukarı atıp problem çözme adımlarının hangisi doğru sırasıdır diye sorduğu sorunun cevabını bu şekilde verdiğini, ÖSYM'nin probleme dayalı öğrenmede problem çözme adımlarını bu şekilde verdiğinin altını çiziyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar problem çözmenin adımları bunlardır. Bunlarla ders işlenir deyip ben bunu geçemem. Ben burayı böyle verip geçemem. Geçemem çünkü buradan çok ayrıntılı sorular var. Yani problem çözme adımlarında neler oluyor? Öğretmen ne yapar, ne yapmaz? Öğrenciler neler yaşıyor? Acayip sorular var. Ya ben bunu geçemem ya. Ben bunu sana ezbere, bunları ezberle geç tamam diyemem ya. Diyemem çünkü çok sayıda soru var buradan. Bu probleme dayalı öğrenmenin her aşamasında neler yapılıyor? Neler konuşuluyor? Benim bunları konuşmam lazım. Bana bazen kızıyor öğrenci. Akademik anlatıyor. Lan eğitim bilim. Eğitim bilim, tabii ki eğitim biliminin akademik kavramlarını kullanacağım. Kahve ağzıyla anlatamam. ÖSYM kahve ağzıyla anlatmıyor. Kahve ağzıyla sormuyor. Akademik kavramlarla soruyor. Ayrıntıya giriyor. Ya ayrıntıya giriyorum da gereksiz ayrıntıya mı giriyorum? Bak şimdi burada ayrıntıya gireceğim. Ve burada ayrıntıya girdiğimiz sana ÖSYM'nin sorularıyla benim seçtiğim sorular var probleme dayalı öğrenmede burada. Oralarda bak neler sorduğunu göreceksin. Gözünüzü seveyim ya. Birazcık dikkatli olun bu konuda. Şimdi ben burada sana bu sıranın bu olduğunu söyledim. Bunu sen bir gördün, anladın. Bundan sonra bunun dışında bir sıra verirlerse onlara itibar etmiyorsun. ÖSYM'nin sırası bu. ÖSYM'nin sırası abi. Başkasının sırası değil. Şimdi bu bir. İkincisi, Bu basamakların tamamında esas görev öğrencinin. Problemi kim hissedecek? Öğrenci. Ama şimdi öğrenci durup dururken problemi hissedemiyor ki. Öğrenciye senaryoyu verdin. Hissetsene çocuğum. Hocam ben hissedemedim. Fark etsene yavrum. Fark edemedim. O zaman senin problemin hissedilmesi için bir şey yapman lazım. Ne yapman lazım? Problemi tanımlasana çocuğum. Öğretmenim tanımlayamıyorum. Sınırlandırla, tanımla şunu. Tanımla. Böyle olmuyor ki. Problemi tanımlayabilmesi için ona bir şeyler yapman lazım. Ve problemle ilgili bilgi topla. Çocuk diyor ki hangi bilgileri toplayacağım? Ne bilgisi? Şimdi çocuk problemle ilgili hangi bilgileri toplayacağını nasıl bilecek? Nasıl anlayacak? Bilgi toplaması onun görevi. Tamam ama ben onun bilgi toplamasına rehberlik etmeyecek miyim? Kur hipotezi. Kursana lan. Hipotez kur. Ya bu hipotez nasıl kuruluyor? Ya da kurarken nelere dikkat ediliyor? Öğrencinin bilmesi gerekmiyor mu? O zaman şimdi ben sana diyorum ki bak buralarda çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bunlar öyle duyduğun bildiğin şeyler değil. Öyle kitaplarda yazmıyor bunlar. Yani benim anlatımımda zaten şunu seziyorsun. Yani yok öyle kitapta böyle şeyler. O yüzden onlara dikkat etmen gerekiyor. Şimdi ben sana sayıyorum. Bak öğrencinin problemi hissetmek gibi bir görevi var. Senin de problemi hissettirmek gibi bir görevin var. O yüzden problemi hissetme aşamasında senin yapman gereken şey şu. Senaryoyu dikkat çekici bir şekilde öğrenciye sunmak. Yani senaryoyu onlara anlatırken içindeki problemi fark edebilecekleri şekilde vurgular. İçindeki problemi fark edebilecekleri şekilde böyle görseli durdurmalar. İçerisindeki problemi fark edebilecekleri şekilde anlatımlar. Yazılı, görsel, sözel getirebiliyorsun. O zaman öğrencinin problemi hissedebilmesi için öğretmenin senaryoyu öğrenciye sunarken problemi hissedebilmesi ve fark edebilmesi için belli dikkat çekici unsurlar kullanması gerekir. O zaman dikkat çekecek bir şekilde senaryoyu sunmak. Tamam. Problemi tanımlamaya geldiğimizde şimdi öğrencinin senaryonun içindeki problemi tanımlaması, problem budur demesi. Çünkü çok önemli, problemi yanlış tanımlarsa arkası yanlış gelecek. Çünkü sen problemi yanlış tanımlarsan yanlış bilgi toplarsın. Yanlış tanımlarsan yanlış hipotez kurarsın. Dolayısıyla bunu şöyle ben şu anlamlandırmaya çalışıyorum. <clears throat> Şimdi sen pazartesi günü saat 9'da bir iş görüşmesine gideceksin. Bir kış ayında bu gerçekleşiyor. Yaşanmış bir durum olarak düşün bunu. Şöyle diyorsun ya ben bu iş görüşmesini yapacağım yere neyle gitsem? Arabamla gideyim. Arabamla gidersem ne kadar sürüyor? 15 dakika. 8.30'da evden çıksam, arabaya binsem 8.15, 8.45'te oradayım. 15 dakika kala varıyorum. Güzel, gani gani yeter. Dedin. Yattın akşamdan. Hazırlığını yaptın. Sabah kalktın, kahvaltı bir şeyler falan. Hava kış, kar yağıyor. İndin, arabanın başına geldin, bindin. Saat 8.30 kontağı çevirdin. Tık.
Şimdi problem nedir? Nasıl tanımlarsın? Şimdi sen bu problemi bu araba çalışmıyor diye tanımlarsan o zaman bilgileri kaputu açar oradan toplarsın. Kutup başı mı gevşedi? Ne bileyim bujiler mi gevşedi? Kutup başlarını bir sıkılarsın. Bu bir hipotez. Döner bir test edersin, çalışmadı. Bujilerle bir oynarsın, döner bir test edersin, çalışmadı. Ama problem arabanın çalışmaması değil. Problem senin iş görüşmesini arabayla değil, başka bir seçenekle gitmen gerekiyor. Çünkü sen problem araba çalışmıyor diye tanımlar, bilgileri öyle toplayıp hipotezi öyle kurmaya kalkarsan ne oluyor bak, o zaman problemi tanımlamak önemli. <clears throat> Öğrencinin problemi tanımlayabilmesi için de benim bir şey yapmam lazım. Problemi ben tanımlamayacağım öğretmen olarak. Öğrenci tanımlayacak ama ne yapmam lazım? Şimdi sana soruyorum. Problemi tanımlatmak için ne yaparsın? En başta ilk aklıma gelen şey sorular. Ama bu sorular biraz özel sorulardır. <clears throat> 5N 1K soruları. Problem nedir? Nerede oluştu? Ne zaman oluştu? Nasıl oluştu? Oluşmasına kimlerin etkisi katkısı oldu? O zaman sorular sorabilirim. Bu soruları özelleştirip 5N 1K soruları da yapabilirim. Problemi tanımlamaya rehberlik eder mi? Eder. Bir. İkincisi beyin fırtınası yapabilirim. Üçüncüsü problem karmaşık ve kompleksse. Problem karışık. Birden çok neden, alt neden bilmem ne var. Balık kılçığı yaparım. O zaman balık kılçığının problemi çözümlemeye ve tanımlamaya hizmet ettiğini anla. Eğer ben soru sorarsam, 5N 1K soruları sorarsam, beyin fırtınası yaptırırsam, problem karmaşıksa balık kılçığı yaptırırsam, öğrenci problemi tanımlıyor ve sınırları çiziyor ve tanımlamakla kalmıyor. Burada bir şey daha oluyor. Öğrenci net bir biçimde neden sonuç ilişkisini kurmuş oluyor. Tamam. Neden sonuç ilişkisi kurma da problemi tanımlama basamağında olur. Öğretmenin de problemi tanımlatmak için bunları yapması gerekir. Şimdi geldik buraya. Şimdi öğrencinin problemle ilgili bilgi toplaması gerekiyor ama hangi bilgileri toplayacağını bu yavru nereden bilsin? O zaman hangi bilgileri toplayacağının ona sezdirilmesi, hangi türlü bilgileri toplayacağının, şu bilgiyi topla diyemem ama sezdirmem lazım. Sonuçta benim öğretmen olarak onun ne türlü bilgileri toplayacağına rehberlik etmem lazım. Neyle yaparım? Nasıl yaparım? Güç alanı analizi. Güç alanı analizi. Hani o bağımsız yerde gördüğün, lan bu ne, nerede kullanılıyor dediğim bir şey var ya, aha tam da burada kullanılıyor. Öğrenciye bir problemi çözebilmek için hangi türlü bilgileri toplaması gerektiğini sezdirmek için kullanılıyor. Güç alanı analizi. Güç alanı analizi bizim bu eskiden öğretmenlerin matematik çözdürürken yaptıklarına birazcık benziyor. Hani böyle verilenler istenenler kafasıyla. Bir tarafa verilenler, bir tarafa istenenler. Bir T çizdiriliyor çocuğa boş bir A4 kağıdına. Yavrum bak şimdi. Senin bu problemi tanımlarken çözüm için kafanda var olan, kafanda beliren, çözümü destekleyen bildiğin bilgileri bu T'nin bir tarafına listele. Çözüm için bilmediğin, bulman gereken bilgileri bu T'nin bir tarafına listele.
Şimdi çocuk bilmesi gereken, bulması gereken liste tarafında, demek ki bunları bulmam gerekiyor, toplamam gereken bunlar bilgisi, sezgisi içerisine geliyor. O yüzden güç alanı analizi öğrencinin probleme dayalı öğrenmede toplaması gereken bilgilerin, bulması gereken, araştırması gereken bilgilerin neler olduğunu sezdirmek için kullanılıyor. Ve öğrenci, niye hocam buna niye güç alanı? Ya şöyle düşün bunu. Eğer sen böyle bir T yaptığında çözümü destekleyen bildiklerim, desteklemeyen bilmediklerim, bulmam gerekenler diye bir liste yaparsan, listenin çözümü destekleyen tarafında daha çok bilgi varsa çözmek için güçlü, desteklemeyen tarafında daha çok bilgi varsa, daha az bilgi varsa o bulman gereken bilgilerle ilgili olduğunu anlıyorsun. Güç alanı analizi. Tamam, bunu da anladım. Öğrenciler bunu böyle sezdiriyorum. Peki sana bir soru. Peki ben bu öğrencilere bu problemin çözümü için bulabilecekleri bilgileri nereden bulabilecekleri ile ilgili bir kaynak listesi verebilir miyim? Probleme dayalı öğrenmenin bilgi toplama aşamasında güç alanı analizi yapılarak öğrencinin hangi bilgileri toplayacağının sezdirilmesinin önemli olduğunu söyledim ama öğretmen olarak bu bilgileri şu şu kaynaklardan bulabilir misiniz şeklinde bir kaynak listesi verebilir miyim? Evet ya da hayır de. Bu düşün. Neden? Neden ben öğrencilere probleme dayalı öğrenmenin bilgi veri toplama aşamasında ulaşabilecekleri kaynakların listesini veriyorum? Neden? Çünkü şundan dolayı. Eğer ben öğrencilere güvenilir kaynakların listesini vermezsem kim bilir, Allah bilir ne toplayacaklar. Bu bilgiler güvenilir olacak mı? Hatalı bilgiler olacak mı? Hedeften sapacaklar mı? Yalan yanlış öğrenecekler mi? Ama ben çocuklara, çocuklar bu ihtiyaç duyduğunuz bilgileri şu kaynaklardan bulabilirsiniz demeliyim. Bilgi toplamaya yaptığım rehberliğin bir boyutu güç alanı analizi yaparak hangi türlü bilgileri toplayacaklarını sezdirmek olmalı. Bir tarafı da onlara bu bilgileri şu türlü kaynaklardan bulabilirsiniz şeklinde bir kaynak listesi vermek olmalı. Peki tamam. Şimdi sana başka bir soru daha soruyorum. Probleme dayalı öğrenmenin içinde, sürecinde argümantasyon var mı? Evet ya da hayır diyeceksin. İkinci soru, varsa neresinde var? Probleme dayalı öğrenmede argümantasyon var mı? Var. Hipotez kurma, hipotez kısmında. Çok güzel, çok harika, var. O zaman probleme dayalı öğrenmenin şu üç aşaması bizim, ben bazen soruyorum öğrenciye, argümantasyon diye bir şey duydun mu? Duydum hocam. Ne? Dayanaklandırma. Bu kadar biliyor. Daha ayrıntılı bilenler şöyle diyor. Hocam iddia ileri sürüyorlar. Bunu böyle gerekçelendiriyorlar. Bunu söylüyor. O zaman iddia, veri, gerekçe. Bu argümantasyonun, dayanaklandırmanın temeli ama argümantasyon şu demek. Argümantasyonu okuyun kaynaklarda ya da bağımsız anlatıyorlar zaten. Argümantasyon tekniği.
Öğrenci bir iddia ileri sürer. İddialarını verilerle dayanaklandırır, gerekçelendirir. Sonra açıklamalar yapar, açıklığa kavuşturur. Tamam, güzel. İyi de argümantasyon şöyle mi uygulanıyor? Çocuklar bir iddia atın bakayım ortaya. At oğlum bir iddia. Ne iddiası? At oğlum iddia. Ya böyle uygulanmaz ki. Nasıl uygulanır? Öğrencinin hipotez kurması ne demek? Şu iddiada bulunması demek. Bu problemin en iyi çözüm yolu budur. Bu bir iddia. Bilimsel bir hipotez, bilimsel bir iddia. İddia ne demek? Ne demek? Hipotez demek ne demek? Ya bu kesin değil ama sonuçta çok güçlü. Deneme yanılmayla test edilerek, gerekçelendirilerek bu problemin çözümü budur demesidir aslında mantık olarak bakıldığında. Ama sakın şöyle algılamayın. Argümantasyon sadece burada yok. Argümantasyon tartışmada da var. Argümantasyon görüş geliştirmede de var. Argümantasyon çocuğun kendi görüşlerini gerekçelendirdiği her yerde var aslında. Şimdi o zaman bir çocuğun hipotez geliştirmesi argümantasyondaki gibi bilimsel bir iddia ileri sürmesi aslında. <clears throat> Verileri organize etmesi bu sefer şöyle yapıyor bu basamakta bak, verileri organize etme basamağında. Bu problemin çözümü böyle olmalıdır çünkü. <clears throat> O zaman mantık olarak bakıldığında benim çözümüm bu olmalı çünkü demek bunu gerekçelendirmek oluyor. Hipotezi test ettiğim zaman da açıklığa kavuşturmuş oluyorum. Bu üç basamak probleme dayalı öğrenmenin argümantasyonla da ilişkili olduğunu gösteriyor. Bu verileri organize etme, hipotezleri gerekçelendirmek, aynı zamanda hipotezleri test etmek için bir düzenek, bir ortam oluşturmak anlamına geliyor. Hipotezleri test etmede tam bir deneme yanılma anlamına geliyor. Problem çözüme ulaştırdığımızda da karar vermiş oluyoruz. En iyi çözüm yolu bu. Karar vermeyi de geliştiriyor, dikkat edin. Sonra hem çözümü hem sonucu değerlendirmiş oluyoruz. O zaman bak, bu öğrencinin neden sonuç ilişkisini kurmasını sağlıyor burada. Yeni bilgileri toplamasını sağlıyor burada. İddialar, hipotezler kurmasını sağlıyor burada. Gerekçeler üretmesini sağlıyor burada. Deneme yanılma sağlıyor burada. Karar verme sağlıyor burada.